Birazdan Yasemin Hanım burada olacak. Bizimle konuşacakları varmış.
Hayda, neden? Neden, ne alaka geliyor bu eve?
Bekle. Birazdan görürsün.
Senin başının altından çıkıyor değil mi bunlar? Saçma hikayeler.
Anne Yasemin Hanım ben çağırdım. Elif'in bununla bir alakası yok.
Mehveş beni çağırdığınızı söyledi. Bu sevimli aile numaralarınızdan biri ise hiç halim yok gerçekten.
Anlarsın birazdan ne olduğunu Dila. Otur. Yasemin Hanım hoş geldiniz. Serap bizi yalnız bırakır mısın? Mehveş'e söyle güneşi aşağı indirmesin sakın.
Tamam.
Buyurun oturun. Sizi dinliyoruz.
Ben gitsem iyi olacak galiba.
Bakın bizimle konuşmak istediğinizi söylediniz. Size ne söz verdiysem hepsi geçerli. Değişen hiçbir şey yok. Ayrıca merak etmeyin, hiç kimse size bir zarar veremez. Şimdi lütfen oturun.
Ne oluyor?
Cemil Bey iyiydi. Yani sağlık durumu iyiye gidiyordu. Ta ki Ümran Hanım yemeklerine toz karıştırana kadar.
Ya sen kimsin benim evime gelip beni suçluyorsun? Kimsin sen ya?
Biliyordum işte. Biliyordum, ben size söylemiştim.
Dila anne ikiniz de bir susun, dinleyin. Devam edin Yasemin Hanım.
Evet, anlat bakalım neymiş?
Her gün küçük şişenin içerisindeki baharatı Cemil Bey'in yemeğine koyuyordu. Yani ortada bir neden yokken Cemil Bey aniden hastalandı. Ben de merak ettim. Yani araştırmak istedim alerjik bir durum var mı diye.
Bravo.
Ama Ümran Hanım bana engel oldu. İzin vermedi.
Ben de yemek tepsisindeki kalan tozları aldım, kokladım. Baharat gibi de kokmuyordu.
Ne kokuyordu acaba?
Bu kadın benim babamı zehirledi. Duydunuz değil mi?
Dila otur şuraya.
Hayır, oturmuyorum. Bir şey söylesene anne. Konuşsana, savunsana kendini. Ne oldu? Susarsın işte böyle. Katilsin çünkü sen. Katilsin, katil.
Katil.
Katilsin. Polisi arayacağım.
Hiç kimseyi aramıyorsun Dila.
Ya sen hala annemi mi koruyorsun? Bu kadın babamdan yıllardır nefret ediyor. Kaç defa öldürmeye kalkıştı. Elif şahit. Şimdi de hemşiresi söylüyor.
Sen gelsene benimle bir mutfağa. Gel. Nerede? Göster o şişeyi bakalım.
Daha önce bakmıştım ama
Tamam bak orada bütün şişeler.
şişe bu.
Açsana hadi, ne duruyorsun?
Kokusu benziyor. Galiba bu.
Alın götürün. Yapın testi, ne yapacaksanız yapın. Yukarıda car car konuşuyordun, sıra bende. O hemşire Yasemin Çınar. Onunla ilgili bütün bilgileri öğren bana, geçmişini, her şeyini. Siz bu kadın kim olduğunu biliyor musunuz aslında? Bilmiyorsunuz tabii. Aptal gibi eve aldık, değil mi? Güvendiniz. Masaya oturttunuz, yemek yedi bizle. Bu kim biliyor musunuz? Bu Feraye'nin annesinin eski hemşiresi. Ne alaka değil mi? Sahtekar. Peki bu kadını bu eve kim soktu? Feraye Köksal.
Ne oldu söylesene. Yukarıda çok rahat konuşuyordun. Hiç utanmıyorsun değil mi? Ve o kadın hapisteyken onun eli, kolu, fikri, zikri neyse bu kadın işte.
Bu doğru mu Yasemin?
Sana yazıklar olsun. Ama size de yazıklar olsun. Bu aileyi ayakta tutmaya çalışıyorum yıllardır. Ama hep en kötü ben. Hep iş çeviren ben. Hep görmezden geldin beni. Yazıklar olsun sana.
Ya sen bir şey söylemeyecek misin?
Hepsi doğru.
Böyle bir şey niye yaptın?
Kızım için. Kızımın ilaçlarını alıyordu. Eğer dediğini yapmazsam... Ama sonra sizi tanıdım Cemil Bey'i. Bana ve kızıma yaptıklarınız, iyilikleri unutmadım. Vazgeçtim, konuşmak istedim sizinle ama başaramadım, yapamadım.
Git buradan.
Özür dilerim.
Konu burada kapanacak. Bir daha açılmayacak. Acımızı çekeceğiz. Yasımızı yaşayacağız. Ve normal bir aile gibi olabilmeyi deneyeceğiz. Anne özür dilerim.
Bak herhalde boşluğumuza denk geldi. O kadın hepimizi kandırdı. Anlayamadık, farkına varamadık. Kusurumuza bakma. Olur mu?
Hayır, ben Dila'yı anlıyorum açıkçası. Hayatı boyunca böyle oldu zaten bana karşı. Kim ne kötü bir şey söylese ya inanmak istiyor ya da inanıyor. Yapabileceğim bir şey yok ona. Elif konusunda da ne bileyim ailemizi seni ayakta tutmak için yaptım her şeyi. Gerçekten onu gelinim olarak kabul etmek istiyorum, sevmek istiyorum. Ama bir tek seni anlamıyorum. Yani bu kadar zeki, bu kadar her işi başaran, çözüm bulan benim oğlum böyle bir şeye nasıl inanır? Aklım almıyor. Nasıl inanırsın böyle bir şey?
Özür dilerim.
Biraz başım ağrıyor, dinlenmek istiyorum. Katil olmadığımı öğrendiğine göre rahat uyursun artık.
Özür dilerim. Yani insanlara güveniyorum işte. Böyle bir zamanda seni böyle şeylerle uğraştırdığım için gerçekten çok özür dilerim Fırat.
Özüre gerek yok bir tanem. Doğru olanı yaptın.
Yasemin de kurban ama biliyorsun değil mi? Evet, hata yaptı. Ama Yıldız ne olacak?
Hiçbir çocuk annesinin yaptığı hatanın bedelini ödememeli. Alper'le konuşacağım, bir vakıf aracılığıyla Yıldız'ın bütün ilaçlarını aldıracağım. Yani buna devam edeceğim ama Yasemin bunun benden geldiğini bilirse kabul etmeyebilir.
O kadar iyisin ki.
Annelerinin hatalarını çocuklar çekmemeli bence de. Ben gidip Yasemin'le konuşayım son kez.
Konuş.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.